Evet değerli kardeşlerim, abilerim, ablalarım, kanalıma hoş geldiniz. Evet, roket sobamızla kömür yakma denememize başlayacağız. Size söz verdiğim gibi. Şimdi denememizi nasıl yapacağız? Ben önce şu gördüğünüz kömürü, sıkma kömür görüyorsunuz. Bunu 4 parçaya bölüp içine koyup denemiştim. Ama randıman alamadım. Daha sonra bakın küçücük parçalara, yakından göster. Bunu küçücük parçalara böldüm. Bunu göstermek için koydum buraya. Şuraya bırakıyorum. Gel canım. Şimdi bakın içerinin ısısı da şu an net görünüyor mu canım?
Evet, 22.9.
22.9. Hemen şimdi gel canım. Şuradan bakalım bir. Göster. Bakın peletimiz bitti. Üstüne biraz dökeceğim. Daha sonra biraz bekleyeceğiz. Eğer yanma durursa üstüne biraz pelet ekleyeceğiz ki kömürümüz tutuşsun, alev alsın. Bakalım içeri ısısını sabit tutacak mı, yavaşlayacak mı? Onu merak ediyorum. Ama şöyle hepsini değil de birazını döktüm üstüne. Bakın boru tıkandı, kapandı burası şu an. Ben de sizler gibi gerçekten merak ediyorum.
Bakayım koku yapacak mı acaba?
Büyük parçaları denedim ama bunu denemedim. Sizlerle canlı canlı ben de şahit olacağım. Şimdi gel bir yanma odasına bakalım canım. Nasıl görünüyor? Ver bakayım sen bana. Ben şuradan bir tutayım. Hemen yanma odasına döndüm. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi şöyle bir şu aralara şöyle bir közünü boşaltmak istiyorum. Bakın kömürleri görüyorsunuz burada. Yukarıda. Evet, çok güzel. Şu an kömürümüz tutuşacaktır mutlaka çünkü içerisi çok iyi derecede. Bir de ısısını görelim. Şuradan ısı ölçer alabilir miyim? Ver oğlum bir dakika. Bas bakayım oğlum oraya. Şöyle görelim. Bakın 327 derece. Nereye tutuyor? Hemen burası. Şuraya tut oğlum bir de. Bas. Babacığım ver bir dakika. Hemen şuraya tutuyorum. Yani şurası hemen deliğin yan tarafı 320 derece civarı arkadaşlar. İlk borumuz şöyle 200 derece. Hemen borunun sonuna geldim. 140 derece. İkinci boruya çıkıyorum. 104 derece.
Üçüncü.
107. Niye öyle oldu? Bir dakika.
Anlamadım. Bir daha basıyorum buraya. Burası daha yüksek görünüyor. Burası, bir daha basayım. 81 derece oldu. Birazdan daha yüksekti ama pelet koymadığımız için hafifledi şu an. En üstteki dikine giden borumuz 72. Bacadan çıkış arkadaşlar görüyorsunuz 64. Az önce 70 küsürdü. Evet, şimdi yanmaya hemen bakalım. Yanma ne durumda? Değerli izleyenler, bakın hemen şuradan göstereyim. Hiçbir şey görünmüyor buradan. Hemen yanma odasına gidelim. Evet. Şu an yanıyor. Biraz bekleyelim. Videoya devam edeceğiz. Yanacak mı yanmayacak mı size buradan hemen göstereceğim. Bu kömürle içerinin ısısını sabit bırakabilecek miyiz? Yanmaya devam edecek mi? Çok merak ediyorum. Birazdan dönüyorum. Evet değerli kardeşlerim, kömürümüzü ilk postayı koymuştuk. Kovanın içindeki bütün kömürleri içine döktük. Şimdi nasıl yanıyor? Yanıyor ama nasıl yanıyor? Bakın boşalttık bunun içerisine. Şuradan gösterir misin araya? Görünüyor mu buradan?
Evet.
Bakın bu şekilde ağır ağır yanıyor. Ve şöyle bir sorun da var. Ver canım, ben şurada göstereyim. Çünkü bu yanma odası kömüre uygun değil arkadaşlar. Şimdi bu kömür yanarken bakın biraz yaklaştırayım, nasıl yandığını görüyorsunuz. Yanıyor yani sonuçta. Şimdi ben burayı dürtüklüyorum. Çünkü kömüre uygun değil bu. Pelete göre ayarlanmış bir ızgara. Bakın ses yükseldi gördüğünüz gibi. Bu şekilde uğraşırsam yanmaya devam ediyor. Canım bir de ısı ölçeri getirsene şeyi. Oda termostatının göstergesini. Bakın hemen onu göstereyim size.
Düştü derece.
Evet. Bakın 23.9 muydu? 22 mi? 1 derece düşmüş arkadaşlar içerinin ısısı.
22.9'du.
Saat 7'yi 40 geçiyordu. Canım saat kaç?
8'i çeyrek geçiyor.
Yani 25 dakika mı olmuş? Yok, 40 ya 35 dakika olmuş. 35 dakikada 1 derece düştü. Yanması bu gördüğünüz gibi çok yavaş yanıyor. Yani aslında küçük odalar için olabilir. Yanma odasını kömüre göre böyle küçük kömürler de varmış satılan, çok küçük kömürler. Hani bu zeytinin çekirdeğinin büyüklüğünde kömürler varmış, satılıyormuş. Onu tabi ben araştırmadım. Bugün biri bana söyledi. Böyle bir şey var mı yok mu yorumlara yazarsanız sevinirim.
Yani küçük oda olursa bu kömürü küçük kömürlerden koyulup yakılabilir. Yani şimdi bu bitsin, tamamen bitsin. Dereceye bakalım. Kaç saat yanacak o gördüğünüz kovanın içerisindeki kömür.
Bir şey söyleyeceğim canım.
Evet canım, söyle.
Şimdi mesela biz o kömürü iyice kırdık ya. Onu paletle karıştırıp da koysaydık nasıl olurdu?
Evet. Tabii o zaman daha güzel yanardı. Mesela ilk postayı koyduk. Biz ikinciyi döktüğümüzde peletle karıştırıp dökseydik bu daha iyi yanardı.
Bir de öyle deneyelim. Bakayım uzun sürecek mi ya da daha iyi yanacak mı?
Deneyelim mi?
Deneyelim.
Tamam, o zaman ben bir kömür kırıyorum arkadaşlar şimdi hemen. Parçalıyorum böyle küçücük. Hatta iki tane kırayım. İki tane kırıp pelette karıştırayım. Üstüne bunu ilave edelim. Bu bitmesine yakın o devamı gelir. Bakalım yanma nasıl olacak? İçerinin ısısı yükselecek mi? Görelim hep beraber. Evet değerli kardeşlerim, gördüğünüz gibi iki tane top kömürü parçaladım. İki tane sadece. Şimdi buradan içerisine biraz şöyle iki avuç koydum. Fazla değil.
Bence biraz daha koy ya.
Biraz daha mı koyalım?
Bence pelet çok olursa kömür daha şey olmaz mı?
Bence yeter bu ya.
İyi tutuşmaz mı?
İşte bak içinde var, yanar. Biraz daha koyalım, tamam.
Bence bir avuç ya da iki avuç daha koy.
Yok, bir avuç daha yeter. Ha şu, tamam.
Tamam.
Şimdi tamam, karıştırdım ben.
Karıştır bunu iyice.
Bakalım nasıl olacak. Şimdi gösterelim şuradan, bir baksana canım.
Ama şey daha üstü
Bakın çok az kaldı. Üstünde biraz var. Bunun üzerine biraz pelet atacağım. Gürül gürül yansın diye. Bunu da üzerine döktükten sonra bakalım ne olacak. Hep beraber göreceğiz arkadaşlar.
bak hafif buhar şey duman çıktı, gördün mü?
Evet, yani sadece kömürü attığımızda onu da söyleyeyim. Çok az bir koku yaptı.
Evet.
Bakın şu an duman yoktu.
Yaptı evet.
Biz kamerayı tuttuk, duman çıkmaya başladı. Gördün mü?
Evet evet.
O da neden? Üstü açılıyor yavaş yavaş. Neden? Alttan yanmıyor. Yanma olursa buradan duman kesinlikle gelmez. Yanmadığı için oluyor.
Aslında bak mesela evet şöyle.
Ben altını burayı dürtüklüyorum. Bakın şöyle. Bak açıldı. Gördün mü?
Evet evet evet.
Hava aldı. Açılıp buradan gürlüyor, yanıyor. İndi mi aşağı orası?
Evet. Bence biraz daha bekleyelim mi?
Bak üstüne bir avuç. Üstüne şöyle şu kadar bir pelet döküyorum.
Bir avuç.
Döktüm.
Tamam.
Ama kömür sağlıklı değil arkadaşlar. Bu randıman vermez.
Haznenin ağzı kocaman çünkü.
Bu randıman olmaz. Bu kömür farklı bir durum. Biz sadece bir deneme yapıyoruz. Bu sağlıklı değil. Allah korusun zehirlenebiliriz. Tabii şunu da söyleyeyim. Videonun başında söylemeyi unuttum. Bu gördüğünüz Şimdi bunu sobayı yakmadan önce bantlayacaktım ama bir misafirimiz geldi. Hemen alelacele yaktık. Unuttum bantlamayı. Buralardan bantlayacağız değerli kardeşlerim. Sobalar zaten borular birbirine tamamen geçmiş şekilde. Bunu bir de ben bantlayacağım. Tamamen kapatacağım. Yalnız zaten bu güvenli değil. Bu uyarıları zaten alıyorum ben. Benim bacam 30-33 santim çapında genişliğinde değerli kardeşlerim. Yukarıda bir 2,5 yani 3 metre, 3 metreden fazla bir tuğladan örülmüş baca var. O da yani 30 santimden daha geniş. Üzerine de ben fıçıdan baca yaptım. Yani toplam aşağı yukarı 7-8 metre bir bacam var değerli kardeşlerim. 30-33 santim çapında. Benim bacamdan kesinlikle tütme, koku yapma, terleme, akma hiçbir şey olmadı şimdiye kadar. Çünkü burası Adana, Adana'da lodostur, fırtınadır kesinlikle olmuyor. Zaten bulunduğumuz yerde Adana'nın yüksek yeri değil, deniz seviyesine çok yakın. Herhalde sanırım 1 metre üstünde burası. Siz yaptığınız yerde rüzgar varsa, lodos varsa kesinlikle bu şekilde dolandırmayın. Profilden dolandırın. Bunun zaten orijinali profilden yapılmış arkadaşlar. Böyle S şeklinde. Direkt üstünden de direkt bacaya giriyor. Bilginiz olsun. Bunu söylemek istedim sizlere. Ben sadece daha fazla ısı almak için, hani durumumuzdan dolayı daha fazla ısı almak için ben bunu bu şekilde yaptım. Yani güvenlik açısından sağlıklı değil. Bunu bilerek zaten yaptım ben. Daha önceki videolarımda da farklı denemeler yapmıştım. Bunu birçok yerde de gördüm ben. Kayseri'de evlerde, hep fakir evlerde zaten. Bacayı arkadan hemen vermiş öbür salona ya da öbür odaya neyse. Oradan çıkartmış, dolandırmış diğer odaları. Evin içindeki bütün odaları dolandırarak en son bacayı dışarı veriyor. Kayseri'de bu şekilde kullanıyorlar kömür yakarken arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ve biz de ne yapalım? Isınmak için daha az yakıt gitsin diye, daha fazla ısı almak için bunu yapıyoruz. Bunu da söylemek istedim. Şimdi bir altını dürtükleyelim.
Evet.
Çünkü burayı kömürler biraz iri geliyor arkadaşlar.
Sanki biraz gene şey oldu gibi. Heh.
Aşağı dökülmüyor. Havada almayınca yanma devam etmiyor. Şimdi biraz üzerine pelet dökülürse gürül gürül yanacak.
Hadi çayımız ısıtsın artık hadi.
Çayımızı da içelim. Çayımız fokur fokur kaynıyor.
<laughs>
Pelet yanarken hemen kaynatıyor. Onu da söyleyeyim. Çok hızlı bir yanma oluyor. Şimdi bir de şunu söyleyeyim. Değerli kardeşlerim. Bu ikinci videoda izlemiştiniz. İzlemeyenler için de söyleyeyim. Açıklama kısmına linkini bırakacağım ikinci videoyu. Birinci videoda imalatımız vardı. İkinci videoda da yanma denemesi yaptık. Pelet sobasıyla alakalı Yaptığımız hataları güncellemeyi sizlere anlattık. Bu üçüncü videomuz pelet sobasıyla. Bununla da kömür denememizi yapıyoruz. Bundan sonra da kalın talaşı deneyeceğiz. İşte Muji tasarruflu borusu vardı bende. Onun videosu da daha önce ben çekmiştim. Onu da buraya bir yere yerleştireceğim. Onunla da bir deneme yapacağım. İnce talaşı dene diyorlar. İnce talaş için hazne uygun değil. Altına belki bir şeyler yapıp deneyebilirim. Onu da sizler için yapacağım. Talep olduğu için çekeceğim arkadaşlar. Benzin ile bir denemem olacaktı. Yani sobayla alakalı değil bu benzin denemesi. Onu dışarıda deneyeceğim. Sizlere bekliyorlar değerli takipçilerimiz. Onlar için bunu yapacağım ama şu an sobaya yoğunlaştığımız için biraz gecikti o. Yoksa malzememiz, her şeyimiz hazır. Benzini bile aldım. Hazır evde duruyor. Sadece videosunu çekeceğiz. Onu da sizler için yapacağım. Acele etmeyin. Şu sobayla alakalı videoları bitireyim. Ondan sonra da ona başlayacağız arkadaşlar. Şimdi gürül gürül yanmaya başladı. Sanırım pelet üstten geldi. Şimdi bu bir yansın. Üstüne bunu dökelim. Ondan sonra izleyelim neler olacak. Evet.
Hadi bakalım.
Evet değerli kardeşlerim, yakından göstersene canım. İçerisi kaç? 21.7 saat kaç?
21.7 8.35
Tamam. 8.40 canım.
8. Ha pardon.
8.40. Gel.
<laughs> 8.40.
Şimdi arkadaşlar közümüz, bak üstten göster. Kömürleri görüyorsunuz. Şuradan şöyle bir parça pelet atıyorum. Üzerine gördüğünüz karışımı döküyorum. Bakalım ne olacak. Hepsini döktüm.
Hadi bakalım.
Bakın. Boruyu doldurmak üzere. Evet. Şimdi hiç karıştırmadan bakalım yanacak mı? Çok merak ediyorum. Yani alttan kurdalamadan. Bu arada çayımız da kaynıyor.
Hadi biz çayımızı içelim.
Göstersene canım.
Hoş olsun.
Göster, gel gel gel. Fokur fokur. Bak görüyor.
Hadi. O zaman biz bir çayımızı içelim.
Biz çayımızı içelim. Bakalım ne olacak görelim. Hadi.
Hadi.
Evet değerli kardeşlerim, dumanı görüyorsunuz sanırım. Görünüyor değil mi? Evet görünüyor. Bakın nasıl duman çıkartıyor. Neden çıkartıyor? Bu pelet yukarıya doğru alttan dökülmeyince, bu bak kömürlerin iri iri duruyor. Dökülmeyince alev yukarıya doğru gidiyor. Yani bu ızgaraların amacı araları açık olsun ki aşağı dökülsün ve rahat bir yanma olsun diye. Ben zaten pelet için ayarlamıştım arasını ama bu kömürler iri geldiği için kömür aşağı dökülmedi. Dökülmeyince yukarıya doğru yanma yaptı ve şu an duman yapıyor. Halen duman tütüyor. Ben şimdi hemen alttan karıştırıp başında bekleyeceğim dökülsün diye. Yani bu kömür işi, bakın. Bak nasıl yandı, sesi duyuyorsunuz.
Duman kesilir şimdi. Evet. Yanmayı görüyorsunuz nasıl yandı. Hemen bakalım. Bakın duman azaldı gördüğünüz gibi. Evet, duman çıkıyor ama azaldı. Azaldı, evet. Birazdan kesilir. Bunun başında durmak gerekiyor. Yani bu iş olmaz. Kömürle bu iş olmaz. Kömür için başka bir hazne gerekiyor değerli kardeşlerim. Bakalım biz kalın talaşı deneyeceğiz. Bakalım inşallah. Ben ondan umutluyum. Ama buradan akar mı takılır mı onu bilmiyorum. Borumuzun ağzı geniş ama inşallah akar buradan, sürekliliği devam ettirir. Onu da deneyeceğiz. Sizlere göstereceğiz. İnşallah faydalı olur da talaş bari ucuza gelir. Evet. Evet değerli kardeşlerim, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Lütfen videolarımızı beğenmeyi, yorum atmayı, kanalımıza abone değilseniz bu kardeşinize destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.